Evet Yılmaz abi, mikrofon sende.
Efendim şu anda bir de e, hanımlarla röportaj yaparken yan tarafta iki tane e, abimiz, yani bizim başımız kel mi dediler, utandım. E, ondan dolayı da onlarla da bir e, görüşme yapmak istiyorum. E, sevgili abim, siz de parka gelip oturup çay içenlerdensiniz. E, sizi tanıyabilir miyim?
Yılmaz Bakır ben.
Yılmaz Bakır. Kaç yıllık Bakırköylüsün?
Evet. altmış üç yıldır Bakırköy'deyim.
Çok güzel. Buranın eski halini böyle kısaca hatırlar mısın?
Buranın eski halini biliyorum. Eskiden burası bir köy gibiydi.
Evet.
Ee, daha sonra işte burada bir aile vardı. Onu gönderdiler.
Evet.
Rahmetli olduktan sonra.
Evet.
Buraya kimsesizler yurdu yapıldı köşeye böyle.
Evet. Evet. Evet.
Onlar zamanla gitti.
Evet.
Belediye değiştikçe. Bu sefer öbür taraflara gidildi.
Evet.
Derken bu şekil işte parkta bir hafif düzenleme oldu ama bu bizim bana göre eksik, çok eksik yani.
Evet. Evet.
Yetersiz kalıyor. Buranın yeşillendirilmesi, temizlik yani olması, o zaman gelecek olan insanların kendine biraz daha çeki düzen vereceği yani bunları
Evet. Evet. Yani şu anda bir etraf yemyeşil olacak abi.
yani işte bu, bunlar olursa güzel olur yani.
Çiçeklerle donatılacak. He. He.
Daha güzel olur.
Buradaki amaç şu yani, mesela gelsin diyor adam, emekliler diyor çayını içsin, para da vermesin diyor.
Evet.
Hani işleten arkadaşımız.
Evet, sizin sizin dediğiniz gibi adliye geldi, seneler oluyor.
He. Tabii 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 tabii.
Şimdi belediye geldi, kaymakamlık tapu gelecek, nüfus dairesi gelecek, al, adliye şeyin e, emniyet yok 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 emniyet emniyet binası bitmek üzere işte.
Belediyemiz burada. Evet. Tabii. Tabii. O şey var abi, pazarımız var. Gözünü seveyim. Emniyet de gelecek he. Evet. Evet. Onun için
Yani bunların yapılması lazım yani.
evet.
Bakırköy'de şu direğe koysanız bu direk kazanır, bu başkası.
Evet. Evet. Sevgili abim, bizde bir atasözü var. Diyor ki ekmeği ekmek çevir, bir tane de fazla ver, ziyan etmez.
Yani öyle olması lazım.
Şimdi Ali Bey Bakırköy'ümüzde otuz yıldır işletme sahibi. Titizliğini biliyorum, müşteriye davranışını biliyorum. Hani örnek söylüyorum. Benim derdim şu, işi bilene işini verelim, bilmeyene de vermeyelim.
Yani öyle olması lazım.
Hani ben öyle düşünüyorum.
Zaten bizde bunu
Mesela çay mesela satmasını bilmiyorum ben, hani vermesin abi. Doğru değil mi?
doğru doğru.
Torpille de her şeyi yapmayalım. Benim derdim parklarımızda tuvaletlerimiz olsun. yirmi dört saat açık olsun.
Tabii ki evet.
Etrafımız yemyeşil olsun. Bakımlı olsun. Hani örneğin insanlarımız gelsin böyle güzel bir hava alsın ya.
Yani otursun.
Buna ihtiyacımız var.
He.
Evet Foterli abi, bir defa rakibimsin şimdi. Ayıp oldu şimdi.
Yok, rakip değiliz.
Evet.
Biz e, e, yani fo- foterle rakip olunmaz.
Yani lütfen foteri benden başka takan yok yani. He.
E, insanlar e, ne bileyim e, görüşleriyle, hayata bakış açılarıyla birbirine belki rakip olabilir. O da tercih meselesidir. Kişiden kişiye göre değişir.
Evet.
Şimdi şunu demek istiyorum aslında. Baktığımız zaman.
Sizi tanıyalım isminizi.
Tabii ki e, benim ismim Bahri Akyürek. E, seksen Osmaniye'de oturuyorum.
Nerede oturuyorsun?
Bakırköy Osmaniye'de.
Emeklisin.
Emekliyim. Ee, seksen üçten beri Bakırköy'de, Osmaniye'deyim.
Beri buradasın. Çok güzel.
Evet.
Buranın geçmişini bilir misin?
Ee, tabii ki e, bilebildiğim kadar bilirim.
Bir özetle.
Yani şöyle bir şey. E, burada doğru dürüst e, ev yoktu. A- E, üzüm bağları falan.
Evet.
Burada motosiklet yarışları yapılırdı. Film çekilirdi.
Evet.
Bu maden deriz buraya.
Evet. Evet.
Burada bir tane bataklık vardı, ev vardı falan.
Evet filan.
Böyleydi yani.
Tabii.
O, o günden bugünlere geldik.
Geldik.
He, iyi veya kötü geldik.
Tabii.
Burada e, önemli olan belediye e, halka hizmet demektir belediye.
Tabii.
Her, bu her yerde böyledir. Şimdi belediye aslında belediye şunu yapması lazım. Bütün belediyelerin halk meclisi adı altında toplantı düzenlemesi lazım.
Güzel. Doğru.
O da her mahallenin belli kişileri e, orada olup oradaki şeyleri e, sorunlarını dile, dile getirmesi lazım.
Tabii. Değerlendirme, evet. Evet.
Ayrıyeten halk meclisi dediğimiz bütün her yerde.
Evet.
Orada dile getirecek sorunlarını ona göre çözüm üretecek belediye.
Doğru.
Şimdi biz şu andaki son seçimlerdeki seçtiğimiz belediye başkanımızdan çok ümitliyiz. Ayşegül Uvaloğlu hanımefendiden. Neden böyle söylüyorum? İlk defa bir bayan eli değmiş olacak Bakırköy'e.
Hadi, hadi inşallah.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. Geçmiş on yıl ihmali, ihmaliyle Bakırköy'ümüz zaman kaybetti.
Yani bir yirmi yılımız gitti.
Gitti, gitti.
Yani yeşile bile yeşile bile hasret kaldık.
Ama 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 ne diyorum?
Tabii canım.
Bir hanımefendinin ilk defa bu Bakırköy'e elini değmesi Bakırköy için bir şans olduğunu ümit ediyorum ben.
Abi bir solcu olarak ben de umut ediyorum.
Evet.
<laughs> Yani yüzümüz gülsün diyorum.
Ama hani o inşallah e, ümit ettiğimiz, umut ettiğimiz gerçek olsun.
Yani inşallah.
Evet.
Onu demek istiyorum. Tabii, tabii ki parkların, bahçelerin güzel olması lazım. Bizim insanımız her şeyin en iyisine layık.
Bravo.
Çünkü niye? Biz insanız.
Güzel.
İnsan mutlu olursa yaşam güzel olur, hayat güzel olur.
Evet. Şimdi gelmişsin oturmuşsun, masa güzel, sandalye güzel, hava da var değil mi abi?
Aynen. Evet. Aynen.
Buna da şükür edeceğiz.
Tabii canım.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Ee, yani çay içersin, paran olmaz dekin kardeşim benim param yok.
Tabii.
Öyle insanlardır.
Tabii ki.
Abi o zaman e, yeşil çim olduğu zaman da görüşmek üzere diyorum.
Bir de bir de ek bir şey söyleyebilir
İnşallah.
Söyle.
miyim? Ee, bir de emeklilere artı özel avantajlar e, sunulmasını özellikle arz ediyoruz. Özellikle.
Güzel fikir, ben bunu düşüneceğim. Tamam.
Özellikle belediye açısından özellikle sadece Bakırköy Belediyesi bunun öncülüğünü ve örnek olsun.
Murat.
Öncülüğünü yaparak ön, örnek olsun.
Aynı fikirdeyim. Tamam.
Teşekkür ederim beyefendi.